Çalışmaları insani bir durum değildir. Bu hem insan haklarına aykırıdır, hem hasta haklarına aykırıdır, hem de hekim haklarına aykırıdır. Bu koşulların düzeltilmesi için sadece asistan arkadaşlarımızın değil, tüm hekim ve sağlık çalışanların şartlarının, çalışma şartlarını, ekonomik ve özlük haklarının bugüne kadar uğradığı kayıpları, şiddeti, çalışma koşullarımızın düzeltilmesi için Sağlık Bakanlığı'ndan ısrarla randevu istiyoruz. Ancak bizlere randevu vermiyorlar. Tüm bu sorunları görüşmek istiyoruz. Bunlara ait çözüm önerilerimizi sunmak istiyoruz. Ancak bir gün elbet Sağlık Bakanlığı ve iktidar sesimizi duyacaktır. Tüm bunları duyurmak için Türk Tabipleri Birliği olarak eylemlilik sürecine başlamış bulunmaktayız. Her hafta bir hastanede açıklamamızı yapıyoruz ve 23 Kasım'da İstanbul'dan başlayıp 27 Kasım'da Ankara'da sonlanacak olan beyaz yürüyüşe tüm hekim arkadaşlarımızı ve sağlık emekçilerini davet ediyorum. Bu kazada kaybettiğimiz, aslında bu bir başkanımın dediği gibi kaza değil cinayet, Rümeysa arkadaşımızı da rahmetle anıyor ve saygıyla önünde eğiliyorum.